En büyük
En büyük zengin. Mısırlar asıldı. Aha. Türkünün şeyi bu işte. Mısır kuruttu.
Ayağınıza Çok sağ olun başkanım.
Erol ne haber? Ne habersin?
Başkanım hoş geldiniz.
Muhtarım ne haber?
Başkanım ihtiyarlamış ya.
Sağ olasın. Gördük, eyvallah, sağ olun. Hayırlı cumalar. Selamünaleyküm.
Selam Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş gördük. Allah rahmet eylesin babacığım.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ olun.
Baba mesleğini devam ettiriyor babacığım.
Baba mesleğini devam ettiriyoruz. İyi mi işlerimiz?
Allah şükür diyelim başkanım.
Allah bereket versin.
Aleyküm selam başkanım.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hiç kusura bakma başkanım. Çetin abi hoş geldin.
Sıkıntı yok. Hayırlı işler. İyi misiniz?
Çok özür dilerim abi.
Rica ederim, ne demek? Senin işin, senin ekmeğin boyu.
Ayrılamayalım bir yere. Evet çok.
Başkanım en taze balık burada.
Güzel hamsi ama da.
En taze balık burada.
Öyle mi?
Evet başkanım.
Direkt geliyor, buraya geliyor.
Bizi
Önce buraya geliyor, buradan dağılıyor.
teşekkür ederim abi.
Evet.
Ya, öyle abi.
<laughs> İnternet.
Burada arkada küçük bir kızartma noktası da var.
Öyle mi?
Ya kızartma.
Öyle bir noktamız da var ya.
Misafirler oluyor, telefon açıyor, bir ayarla.
Ben misafir değilim, onun için şansım yok yani.
Ya sizi de ayarlarız ya.
<laughs> Hayırlı işler, bereketli olsun.
<laughs> Başkanım, bir gün ağırlarız, buyurun gelin başkanım yani.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Eksik olmayın, ne demek.
Allah razı olsun, çok sağ olun.
Hayırlı işler, bereketli olsun.
Çok sağ olasın.
İyisiniz. Hoş gördük, sağ olun. Sağ olun, iyisiniz. Sağ olun, iyisiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz.
Evet Özlem Bey.
Ormanımız yok mu?
Var, yaptırmıyor.
Ha?
Başkanım oraya bilgilendireyim ben sizi. Çarşamba günü.
Soyadı ne Ahmet abi? Benlitaş heyeti geçen hafta Büyükşehir'e geldiler, bize geldiler. Başkanım 716 tane mahalle var ama Benlitaş'ta bunlardan bir tanesi. Sizin de bildiğiniz yer. Burada sıkıntılarımız var, dertlerimiz var. Onları size arz etmeye geldik dediler. Değerli dostlarımız, vatandaşlarımızla sohbet edelim. Hem hasret giderelim hem de bu konuları da sorunları da orada dinleyeyim. Sözleştik. Bir hafta üstüne geldik. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Cenab-ı Allah hizmet etmeyi de ancak nasip ederse yapabilirsiniz. Bize nasip oldu. Cenab-ı Allah murad etti. Onun iradesini de siz kendi iradenizle beraber bize destek verdiniz, seçtiniz. Şu anda Trabzon'da yerel yönetim olarak hizmet etmeye çalışıyoruz. Bizler ne bahane üretmek için ne de o milletin koltuklarında oturmak için seçilmedik. Bu toprakların evladıyız, insanıyız. Akçaabat'ta iki tane çok önemli su konumuz var demişti Osman Nuri Başkanımız. Biri Söğütlü, diğeri Adacık'taki su konumuz. Çok şükür yaptık. İnşallah Kısa bir zamanda da açılışını yapacağız. Çünkü ben şuna yürekten inanıyorum. Bir belediye başkanının vatandaşlarına yapacağı veya yapması gereken en temel hizmet en temiz içme suyunu temin etmektir. Birinci görev budur. Ondan sonra da en temiz havayı solumasını sağlamaktır. En güzel yoldan ulaşımını sağlamak. Bu altyapı hizmetlerimiz. Bütün amaç insanımızın mutluluğu, insanımızın huzuru, insanımızın ekonomik refahı, insanımızı daha iyi şartlarda yaşamasını temin edebilmek. Böyle bir gayretin içerisindeyiz. İnşallah bu şartlar da daha iyiye doğru gider. Biz de burada elimizden gelen gayreti ortaya koyarız. Aşağıda sohbet ederken yol konusu ilk orada gündeme geldi ve otobüs konusu da gündeme geldi. İnşallah otobüs konusunu çözeceğiz. Allah nasip ederse. İkincisi, az önce Osman Nuri Başkanım söyledi. Kolaycılığa kaçmıyoruz. Ya efendim burası Akçaabat'ın sorumluluğudur. Burası Büyükşehir sorumlu değil. Adacık'ta, Benlitaş'ta, Baltacı'da hangi yolun, hangi konu, hangi sorun varsa %100 sorumlusu oy verdiğiniz veya vermeseniz bile başımızın tacı Osman Nuri Ekim'dir. %100 sorumlusu Ahmet Metin Genç'tir. Bunu böyle bilelim. O nedenle sadece destek vermek değil ama programa kısa zamanda Coşkun Bey bunu hemen burada ifade edeyim. Ali Çolak muhtarımızın önemli söylediği bu yolumuzu biz Büyükşehir yolu ağına hemen alalım. Grup yolunu. Orada da en önceliğimiz buysa yol olarak. Orada da Bismillah deyip çalışmamıza başlayalım inşallah.
Başkanım döküp de mi alalım?
Bunun dışındaki
Efendim çekiyorum.